Takvimler bin sekiz yüz doksan bir senesini gösteriyor. Devlet-i Ali Osman'ın tahtında İngilizlerin amansız rakibi Sultan ikinci. Abdülhamid Han oturmakta. İngilizler Necid bölgesindeki Vahabi Suudları destekleyerek Arabistan'ı onlara vermek ve böylece Osmanlı'nın Arap vilayetlerindeki etkisini kırmak gayesi güdüyordu. İngilizler Suudilere çok ciddi silah yardımı yaparak Osmanlı'ya bağlı Araplar ile İngiltere'ye bağlı Vahabileri birbirine kırdırmak için mücadele veriyordu. Lakin tahtta Sultan Abdülhamid Han bulunmaktaydı. Abdülhamid İngilizlerin bu planını görünce Osmanlı'ya, halifeliğe ve ehli sünnete sonuna kadar bağlı olan Arabistan'ın en büyük aşireti olan Şammar aşiretine destek oluyordu. Nihayet bin sekiz yüz doksan bir senesinde gerçekleşen Mulayda Savaşı neticesinde Vahabi Suudiler ile Ehli Sünnet Reşidiler üzerinden yapılan bu Osmanlı-İngiliz mücadelesinin kazananı Osmanlı olmuştu. İngilizler Abdülhamit karşısında yine hüsrana uğramış ve Suudiler kaçarak Kuveyt'e sığınmışlardı. Bölgede idare halifeliğe bağlı ehli sünnet Müslümanlara geçmişti. İngilizler ehli sünnet Müslümanların halifeliğe olan bağlılığı nedeniyle bu bölgeleri kimsenin Vahabilere bırakmayacağını anlayınca bu bölgeyi ancak içerilerine fitne tohumları ekerek yanlarına çekebilecekleri ehli sünnet birilerine verebileceklerini anlamışlardı. Bu kişi Araplar arasındaki itibarı sebebiyle Şerif Hüseyin'den başkası olamazdı. Takvimler bin dokuz yüz dokuz senesini gösteriyor. Devlet-i Ali Osman'ın başında asrın sultanı ikinci. Abdülhamit Han oturmakta. Yanında da Şerif Hüseyin bulunmakta. Tam yirmi senedir İstanbul'da ikamet ediyor Şerif Hüseyin. Sultan Abdülhamit kurduğu Yıldız Hafiye Teşkilatı sayesinde Şerif Hüseyin ile ilgili çok önemli bilgiler edinmişti. Şerif Hüseyin Arabistan bölgesinde oldukça nüfuzlu ve itibarlı biriydi. İngilizlerin amacı Osmanlı'yı parçalamak, İngilizlerin arkasındaki güç olan Yahudi Siyonistlerin amacıysa İslam'ın gücünü kırmaktı. Bunu yapabilmek için insanlara ırkçılık duygusu aşılayarak Müslümanları birbirine düşürmeyi ve birlik halinde olan Müslümanları onlarca devlete bölerek böl parçala yönet stratejisi uygulamayı hedefliyorlardı. Bunu yapabilmek içinse birçok koldan saldırıyorlar ve uzun vadeli planlar kuruyorlardı. Bunlardan bir tanesi de Şerif Hüseyin'di. Zira peygamberimizin soyundan gelmesi ve daha birçok sebeplerle Araplar arasında çok itibarlı olması İngilizleri Şerif Hüseyin'e yaklaştırıyordu. Onu kullanabilirlerdi. Lakin karşılarında Sultan ikinci. Abdülhamid Han bulunuyordu. Sultanın istihbarat ağı muntazamdı ve bu sayede düşmanlarından hep bir adım önde oluyordu. İngilizlerin Şerif Hüseyin'e bu kadar ilgi duymalarından dolayı İngilizlerin planını fark etmişti. İngilizler Şerif Hüseyin'i Osmanlı'ya isyana teşvik ettirecek, destekleyecek ve halife sen olacaksın, Büyük Arabistan'ın hakimi olacaksın diyerek onu Arabistan'ın başına geçireceklerdi.
Abdülhamit şehzadeliği döneminde ticaretle uğraştığından dolayı insanları çok iyi tanıyordu. Şerif Hüseyin'i de tanımıştı. Şerif Hüseyin'in içindeki hırsı ve bu konudaki zafiyeti görünce onu yanına alarak İngilizlerin Şerif Hüseyin'e temasa geçmesini önledi ve yirmi sene boyunca Şerif Hüseyin'i yanında tuttu. İngilizler ve Yahudiler Abdülhamit ile bir türlü baş edemiyorlardı. Öyle ki dönemin İngiltere Başbakanı William Gladstone dahi Sultan Abdülhamit için şöyle demişti. O bastonunu Karadeniz'e sokar, Akdeniz'i karıştırırdı. Alman Başbakanı Otto von Bismarck ise Abdülhamit için yüz gram aklın doksan gramı Abdülhamit Han'da, beş gramı bende, beş gramı da diğer siyasilerdedir demişti. Fakat tüm bunlara rağmen nasıl olmuştu da Abdülhamit Han'ın çömezi dahi olamayacak adamlar Abdülhamid'i alt etmeyi başarabilmişti? Sizlere İsrail tarihi videomuzda Theodor Herzl'dan bahsetmiştik. Hatırladınız mı? Siyonizmin kurucusu, İsrail devletinin öncüsü olan ve şu anda İsrail parlamentosunda heykeli bulunan bu adam, The Complete Diaries isimli kitabın birinci cildinin üç yüz yetmiş dördüncü sayfasında aynen şöyle der. Siyonizmin amaçlarına ulaşabilmesi için Osmanlı'nın dağılmasını beklemeliyiz. Bu süreci hızlandıracak girişimlere ağırlık vermeliyiz. Bir tek plandan başka çıkar yol kalmamıştır. Sultana karşı bir kampanya açmalı ve bu iş içinde sürgün edilmiş prensler ve Jön Türklerle temas kurmalıdır. Bu yazılarından sonra bin sekiz yüz seksen dokuz senesinde merkezi Selanik'te olan bir siyasal hareket kurulmuştu. Adı ise İttihat ve Terakki idi. Onlara Selanik ve Dunmex'in zengin Yahudileri tarafından para yardımında bulunuyordu. Cumhuriyet Halk Partisi yedinci dönem Niğde Milletvekili olan Yahudi asıllı Türk Avram Galante, Türkler ve Yahudiler isimli kitabının doksan dördüncü sayfasında İttihat Terakki'nin palazlanmasını şöyle anlatmaktadır. Yahudi Rafael Benuziyar Selanik'te eczacıydı. Eczanesi Jön Türklerin buluşma yeriydi. Bundan başka Abdülhamit hafiyeleri tarafından şüphe altında bulunan Jön Türklerin haberleşmesi Benuziyar vasıtasıyla sağlanırdı. Benuziyar yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz sekiz senesi akşamı, yani meşrutiyetin ilan edileceği günün öncesi Selanik duvarlarına bildiri yapıştıranlardan ve bunları evlere dağıtanlardan biri olmuştur. Aşer ve Avram Selam kardeşler Fransa'ya kaçarak Jön Türk hareketine destek vermeye devam etmişlerdir. Leon Gatezno da Fransa'da Jön Türkler lehine büyük faaliyetler yapmıştır. Selanik manifatura tüccarlarından olan Tiamo, Selanik'teki Jön Türk grubuna büyük hizmetlerde bulunmuş ve servetini Jön Türklerin emrine vermiştir. bin dokuz yüz sekiz yılına kadar gelişip palazlanan bu siyasal hareket Yahudi zenginlerinin maddi desteğiyle devlete kafa tutacak kadar büyümüş ve Abdülhamid'e aleyhtar olan herkesi içine alan bir yapı haline gelmişti.
Bu hareketin içinde gerçekten samimi, vatansever ve dinine bağlı insanlar olduğu kadar vatanına ihanet eden çok büyük İslam düşmanları ve Müslüman görünümlü Yahudiler ve Türk kanı akıtan Bulgar çeteciler ve bağımsız Ermenistan isteyen komitacılar da vardı. Bediüzzaman Said Nursi, Mehmet Akif Ersoy, Medine Müdafi Fahrettin Paşa, Kazım Karabekir, Enver Paşa gibi vatanına ve dinine bağlı isimler de bu İttihat ve Terakki oluşumunda yer almaktaydı. Lakin kime hizmet ettiklerini bilmiyorlardı. Çok sonra anlayacaklardı ancak iş işten geçmiş olacaktı. Nihayet bu muhalefet iki Nisan bin dokuz yüz dokuz senesinde on beş bin kişilik hareket ordusu denilen bir kuvvetle Selanik'ten Abdülhamid'i devirmek için yola çıkmıştı. Bu ordunun kurmay başkanı ise Mustafa Kemal Paşa'ydı. Bu darbe Mustafa Kemal'in ilk kez tarih sahnesine çıktığı olay olmuştu. Bu darbeyle Abdülhamit Han tahttan indirilerek esir edildi. Meşhur Yıldız Yağması oldu. Yıldız Sarayı'ndaki bütün değerli eşyalar hareket ordusu mensupları tarafından gasp edildi. Ve artık bu dönemden sonra ülkede egemenlik Ali Osman'dan İttihat ve Terakki'nin eline geçmişti. Bu yüzden tarihçiler Abdülhamid'i Osmanlı'nın son gerçek padişahı kabul ederler. Zira Sultan Mehmet Reşat ve Sultan Vahdettin tamamen İttihatçıların ve İttihatçılardan oluşan meclisin kontrolünde padişahlık yapmıştır. Yani bu ülkenin cumhurbaşkanı padişahlar olurken başbakanı İttihatçılar olmuştu adeta. Esir edilen Abdülhamit Han İttihatçılar için şu cümleyi kurmuştu. Benden sonra ülkeyi on sene idare etsinler, yüz sene idare etmiş sayacağım. Abdülhamit Han'ın söylediği çıktı mı yoksa tam tersi mi oldu sizce? Bu harita Abdülhamit Han'a darbe yapılan senenin haritası. Bu harita ise on yıl sonrasına yani bin dokuz yüz on dokuza ait. Durum ortada. Bir yanda otuz üç sene boyunca hasta adam denilen Osmanlı'yı ayakta tutan asrın padişahı, diğer yanda ülkeyi on senede yerle yeksan edebilmeyi başaran İttihat ve Terakki mensupları. İttihat ve Terakki hakkında söylenecek daha çok söz var ama asıl meselemiz Araplar Osmanlı'ya ihanet etti mi? İttihat ve Terakki'nin ilk yaptıkları icraatlardan bir tanesi de Abdülhamit Han'ın İngilizlerle işbirliği yaptığı gerekçesiyle isyan etmesini önlemek için yirmi sene boyunca yanında tuttuğu Şerif Hüseyin'i Mekke ve Medine'nin valisi tayin etmek oldu. Takvimler bin dokuz yüz on altıyı gösteriyor. dördüncü Ordu Komutanı Cemal Paşa, Fahrettin Paşa'nın emrine Alman Schneider toplarıyla teçhizatlanmış on beş bin kişilik bir ordu vererek Musul'dan Medine'ye gitmesini emretti. Zira Hicaz valisi Şerif Hüseyin, Abdülhamid'in tam da beklediği gibi Büyük Arabistan Kralı ve İslam halifesi olmayı vaat eden İngilizlerin tuzağına düşmüş ve Osmanlı'ya isyan etmişti.
Tarih kitaplarında Şerif Hüseyin isyanının sebeplerini sadece bu şekilde açıklar. Ancak bir de Şerif Hüseyin'in hatıratlarına göz atalım. Kendisi isyan etme sebebini hatıralarında aynen şöyle nakleder. Eğer İttihatçılar Sultan Abdülhamid'i devirmeselerdi ben isyan etmezdim. Ben İttihatçıların zulmüne isyan ettim. Burada biraz durmamız gerekiyor. İttihatçıların zulmü derken kastedilen şey nedir? Biraz geriye gidersek görürüz ki İttihatçıların büyük bir çoğunluğu özellikle Arapları hiç sevmezlerdi. Asabiyeti ırk iddiasında olduklarından büyük çoğunluğu Türk ırkçısıydı. Ümmetçilikten bir